Hello guys, welcome to my channel about University of Anatolia Open Education. First of all, if you subscribe my channel, I am gonna glad you. So, this Wednesday, two days later, there will be a test, foreign placement test. So, eğer siz de bu sınava girecekseniz arkadaşlar, bu kısa videoda bununla ilgili bilgi veriyorum. Tabii ne dediğimi anladıysanız sorun yok. Eğer anlamadıysanız bu sınava girmeyin arkadaşlar. Çünkü ben de biraz önce çok basit en dipten İngilizce konuştum. Biliyorsunuz İngilizce bizim milletimizin bir yarası. Ben de yıllarca uğraştım ama bir türlü halledemedim. Böyle hep böyle temel şeylerde kaldık. Yabancı ülkelerde bir laf var. Eğer yabancı diliniz öğrenemiyorsanız iki ihtimal var. Ya gerçekten bu konuda bir yeteneğiniz yok ya da Türksünüz şeklinde bir söz var. Bilmiyorum, bizim yıllarca uğraştık ama yapamadık. Arkadaşlar İngilizce seviye belirleme sınavı ile ilgili okulumuzun bir duyurusu geldi. anadolu nokta edu nokta tr adresine girdiğiniz zaman yirmi dört Ekim, yani bugün tarihli bir duyuru. Anadolu Üniversitesi Yabancı Dil Yeterlilik Sınavı. Ücretsiz bir sınav. Arkadaşlar bu sınava Y K S ile, ek yerleştirme Y K S ile, AYÖS, yatay geçiş kapsamında ya da ek yerleştirme yatay geçiş, D G S, işte bütün bu şekilde sisteme giren yabancı dil bölümü okuyorsanız İktisat İngilizce, Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi İngilizce, Uluslararası İlişkiler İngilizce, İşletme İngilizce ve İlahiyat Arapça bölümlerine girdiyseniz açıköğretim fakültelerinde hazırlık bölümü olmuyor. yirmi altı Ekim Çarşamba günü sabah saat on ile on iki arasında arkadaşlar e sınav nokta anadolu nokta edu nokta tr adresine e-devlet şifrenize girdiğiniz zaman karşınızda böyle bir ekran çıkıyor. Bu ekranda şu an aktif bir sınavınız bulunmamaktadır diyor. Unutmayın, yirmi altı Ekim Çarşamba günü sabah saat on ile on iki arasında burada sizin açık öğretim yabancı dil yeterlilik sınavınıza giriş şeklinde bir düğme olacak. Buraya tıkladığınız zaman arkadaşlar şöyle detaylara bakalım. altmış tane soru test şeklinde oluyor ve doksan dakikalık bir süreniz oluyor. Bu sınavı geçerseniz artık yabancı dil yeterli olduğunuza dair okula resmi bir evrak sunabileceksiniz anlamına geliyor. Bu bölümlerden eğer okuyorsanız yabancı dil, çünkü buradaki bölümlerde dersler tamamen, eğer Arapça ilahiyata girdiyseniz dersler tamamen Arapça anlatılıyor. İngilizce iktisat ya da işte diğer bölümlere uluslararası ilişkiler İngilizceye girdiyseniz dersler tamamen İngilizce anlatılıyor. Yani sizin yabancı dil altyapınızın kesinlikle sağlam olması gerekiyor. Yoksa bu bölümlerde hiçbir şey anlamazsınız arkadaşlar. Çünkü sınavlarda dersler İngilizce anlatılıyor. Sınavlarda İngilizce oluyor. Yani İngilizcenizin belirli bir seviyede olması lazım. Bu sınava eğer bu bölümleri okuyorsanız mutlaka girmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tüm bunların dışında her zaman olduğu gibi sorularınız, görüşleriniz olursa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.